Kardeşlerim, biz şu anda İslam tarihinin en önemli dönüm noktalarından birisinin yaşandığı yerdeyiz. Akabe biatlarının yapıldığı yerdeyiz. Bu Akabe beyatlarının ismini hepimiz sıkça duymuşuzdur muhakkak. Birçoğumuz birçok kitaptan defalarca okumuş. Biz bugün birazcık hatırlamaya çalışacağız. Belki bazı şeyler tekrar olacak ama inşallah Teala tekrarda da nice faydalar saklıdır. Aziz kardeşlerim, burada ne olduğunu anlayabilmek için buraya gelmeden önce Resulullah'ın hayatında, Müslümanların hayatında neler yaşandığını, onların durumunu biraz bilmek, hatırlamak gerekiyor. Akabe biatları Resulullah'ın peygamberliğinin 11. yılında ilk defa Medine'den gelen 5-6 Müslümanın Resulullah'la tanışmasıyla başladı. Ama ondan önceki 11 sene Müslümanların Mekke'de en çok çile çektiği, en çok zahmetlere katlandığı, meşakkatlere katlandığı, horlandığı, dövüldüğü ve hatta şehit edildiği 11 senedir. O günleri kısaca yad etmek için iki tane örnek zikredeceğim. Birincisi, Mekkeli müşriklerin Müslümanlara işkencelerini doruk noktasına çıkarttıkları, hemen hemen bütün Müslümanların bir şekilde işkence altında inlendiği bir döneme ait. Sümeyye ve Yasir efendilerimiz Mekke'nin dışına çıkarılmış, en ağır işkencelere uğratılıyor ve Resulullah'ın gözleri önünde Resulullah Efendimiz onlara yapılanları gördüğü halde hiçbir şey yapamamanın, elinden hiçbir şey gelememenin çaresizliği içerisinde sadece onlara "Ey Yasir ailesi, sabrediniz, muhakkak Allah size cenneti vaat ediyor" diye teselli ettiği bir dönem. Yine bir başka örnek, o ağır işkenceler altında sabırla imtihanlarını veren Müslümanlardan biri olan Habbab radıyallahu anh'ın Kabe'nin gölgesinde oturmakta olan Efendimiz'e gelip "Ya Resulallah, bu kadar sıkıntı, bu kadar cefa, bu kadar eziyet artık bizim için Allah'a dua etme zamanı gelmedi mi? Rabbul Alemin'in bu sıkıntıları üzerimizden atması için dua etmeyecek misin?" demesi. Ve Resulullah Efendimiz "Gerçekten sizden önceki dönemde yaşayan Müslümanlar da birçok sıkıntılara, zahmetlere katlandılar. Hatta sizinkinizden yer yer zaman zaman daha ağır işkencelere maruz kaldılar. Ama asla ve kat'a dinlerinden taviz vermediler. Öyle ki başları demir testerelerle yarılıyordu. Demir taraklarla etleri kemiklerinden ayrılıyordu. Ama sabrediyorlardı. Allah elbette dinini hakim kılacak. İslam hakim olacak. Öyle ki Müslüman bir kadın tek başına ta Mekke'den Yemen'e kadar bir seyahat edecek de aklına acaba birisi bana bir zarar verir mi gibi bir düşünce gelmeyecek. O kadar ki İslam emniyeti sağlayacak. Ama o günlerde Müslümanlar Mekke'de ağır işkenceler altında. Ve bu olaylardan sonra Resulullah Efendimiz'i en çok muhafaza eden Hazreti Hatice annemiz ile Ebu Talip ard arda vefat ettiler. Müslümanlar tamamıyla sahipsiz kaldı. Koruyacak hiçbir kimseleri kalmadı. Efendimiz acaba İslam'a bir kapı açılabilir mi? Yeni bir kapı açılabilir mi ümidiyle Taif'e hicret etti. Ama Taif'te gördüğü sıkıntı ve cefayı belki hiçbir yerde görmedi. Saatlerce Resulullah Efendimiz'i bakın iyice hissetmeye çalışalım. Saatlerce Resulullah Efendimiz'i taşlaya taşlaya Taif'ten çıkarttılar. Kovdular. İşte böyle bir dönemden sonra Allah Azze ve Celle iyice karanlıkların çöktüğü, Müslümanlar için bütün kapıların kapandığı ve hiç kimsenin Müslümanlara asla yardımcı olmadığı bir zaman diliminde şu anda bulunduğumuz yerde 6 Müslümanın kalbini İslam'a ısındırdı. Medine'den gelen eski inançlarına göre, anlayışlarına göre hac yapmak niyetiyle Medine'den Mekke'ye gelen 6 Müslüman.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli müşriklerin engellemelerini aşarak bu Müslümanlara ulaşıyor ve onlara işte bulunduğumuz bu mekanda İslam'ı anlatıyor. İslam'a davet ediyor. İslam'ı tebliğ ediyor. Allah Azze ve Celle Mekkeli müşriklere nasip olmayacak İslam izzet ve şerefini Medineli o Müslümanlar vasıtasıyla Medine'ye taşımaya karar vermişti. Ve o altı kişi burada kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Kalplerini, gönüllerini, mallarını, servetlerini Resulullah'a açmak üzere söz verdiler. Resulullah Efendimiz onları Medine'de İslam'ı anlatmak üzere gönderdi. Tam bir sene sonra bu altı Müslüman 12 Müslüman olarak dönüp yine burada buluştular Resulullah Efendimiz'le. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara İslam'ı anlattı ve onlarla bir sözleşme yaptı. Beyat demek, ahitleşmek, söz vermek demek. O Müslümanlar Resulullah Efendimiz'e söz verdiler. Ne üzerine söz verdiler? Birinci olarak Allah ve Peygamberinin emrine ne pahasına olursa olsun, neye mal olursa olsun kesinlikle ve kesinlikle itaat edeceklerine dair bir söz verdiler. Evet, aynen ibarede geçen metin darlıkta ve zorlukta, genişlikte ve sıkıntı anında ne mal olursa, neyin pahasına olursa olsun Allah'a ve peygamberine itaat edeceklerine söz verdiler. Bugün bizlerin en büyük problemi, en büyük sıkıntısı zamana ve şartlara göre bazen gevşeklik göstermemiz. Allah ve peygamberinin emirlerini zaman zaman gönlümüzün ta derinliğinden gelerek itaat etmemiz, bazen gevşememiz. İşte o Müslümanların farkı oydu. Onlar hem genişlik zamanında ama darlık zamanında onlar için hiç fark etmezdi. Canı gönülden neye mal olacağını bilerekten itaat ederlerdi. O altı Müslüman o gün orada Resulullah Efendimiz'e beyat etmekle aslında Bütün Mekke müşriklerini, bütün Arabistan'ı ve hatta İran ile Bizans'ı kendilerine düşman ilan ettiklerinin bilincindeydiler. Başlarına ne geleceğini, kafirlerin nasıl Medine'ye hücum edebileceğini ve nelere mal olabileceğini gayet iyi biliyorlardı. Ama imanları öyle bir kuvvetliydi ki ne mal olursa olsun, ne pahasına olursa olsun muhakkak Allah ve Resulüne, Allah ve Resulünün dinine itaat edeceklerini ilan ediyorlardı. Bugün öyle inanıyoruz ki nice kardeşlerimiz İslam davası uğruna nice fedakarlıklarda bulunuyorlar. Yeri geldiğinde mallarını, mülklerini, servetlerini, evlatlarını ve bütün zamanlarını, vakitlerini İslam için feda edebiliyorlar. İşte onlar o gün orada bu fedakarlığı yapan, bu altı Müslümanın yolunda yürüyen kardeşlerimizdir. Cenab-ı Hak onların sayısını artırsın inşallah. Bizleri de onlardan birisi haline getirsin inşallah.
Hocamızdan Allah razı olsun. Seydamızın dediği gibi Medine'den eski ismiyle Yesrib'den gelen o 6 tane genç geliyorlar. Buralarda bir yerde, yani buralarda bir yerde çadırda kalıyorlar ve Allah Resulü Aleyhisselatü